Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle avareden bir mardin yakalamıştım. Elime tüy yapışmış. 2-3 hafta oluyor arkadaşlar bunu yakalayalı. Kuyruğu yarımdı geldiğinde, atmaca vurmuş büyük ihtimal. Böyle gördüğünüz gibi tepeli erkek. Sahibini aradım. Sahibi çıkmadı arkadaşlar. Ben de şimdi bunu kendim uçuracağım. Mardin bakmıyorum biliyorsunuz. Şimdi kuşlarımın hepsini kapattım. Bunu tek olarak uçuracağız. Bakalım uçacak mı uçmayacak mı arkadaşlar. Tahmin ediyorum ki oyunlu. Hep beraber göreceğiz. İçeride böyle attığım zaman hareketlerinden anladığım kadarıyla ayak falan salıyor. Oyunlu gibi geldi bana. Şimdi uçuracağız, göreceğiz arkadaşlar. Şöyle fırlatalım. Şu an düz uçuyor. Bir takla falan göremedim. Mardin'den anlamadığımı belli etmiş oldum herhalde. Şöyle döndürecek bu bize habire. Arkadaşlar normal Alman gibi uçuyor şu an. <clears throat> İyi bari. Alışmış buraya. Sahibini de bulamadık kuşun. Aa, takla atıyor arkadaşlar. Takla atıyor, evet, takla var. Çektirdi hatta biraz. Mardin'den pek anlamam ama geçerli hareketler herhalde bunlar. Hemen de inmezse. Oo. Yanlış yere çektiriyorsun ama aslan. Heh. Çok alçaktan uçuyor ama ben böyle Mardinleri sevmiyorum arkadaşlar pek. Biraz da yüksek uçması lazım bence. <clears throat> Kendi fikrim. Ben gelip gelip çektiren kuşu da pek sevmiyorum. Normalde onlar daha çok sevilir, daha makbuldür. Ama ben böyle bayağı dikilip tepede hava oyunlu olan kuşları severim. Onlar daha çok hoşuma gidiyor Mardin'de. Ama yerim müsait olmadığı için Mardin pek bakmıyorum. Çatıda kalıyor, hayvanlara yazık oluyor. İnemiyorlar birkaç gün. Yerim bayağı alçak bahçede olduğu için. Evet. Aha, avare. Güzel hareketleri var arkadaşlar. Çektiriyor en azından, takla atıyor yani. O da bir <laughs> marifettir. Ama çok alçak uçuyor. Bakın. Çatılara değecek neredeyse. Çatıya çarpacak.
Kaçtım mı, ne yaptım? Kayboldu ha. Orada arkadaşlar. 2-3 hafta burada durunca alıştı. Bayağı alçalıyor. Tepeme çarpacak neredeyse. Kuyruğunun yarısı kopmuştu. Güzel bir tane attı arkadaşlar. Azıcık çektirdi, bir tane attı. Orada da attı bir tane. Giderken de çektiriyor, değişik bir kuş. Bunu da Mardin bakan abilerimden, kardeşlerimden birine hediye ettiririm. Ya da yavru baktırırız arkadaşlar. Hediye ettiririm diyorum. Hediye ederim. Ya da yavru bakarız. Yavru baktırırız. Bayağı ileri gitti. Bu sefer o yüksek, yüksek binaların dibinden geçti, daha geldi. Uçuş süresi de fena değil herhalde. 4 dakikadır uçuyor şu an arkadaşlar. 4 dakika oldu video. Yani hemen inmedi en azından. Bazı mardinler hiç inmiyor. Şu an ağzımı açtım ya ben, şimdi iner. Oo, oo. Helal lan sana. Attı arkadaşlar. 3 ya da 4 tane attı. Hastalığı da daha yeni yeni atlatıyorum. Sesim de tam düzelmedi. Ara ara gidiyor. Lan ne ara çektirmeye başladım. Güzel uçuyor arkadaşlar. Beğendim. Fena değil. Mardin'de pek anlamam ama Mardin'den anlayan arkadaşlar puan versin buna. 10 üzerinden değerlendirme istiyorum. İnme lan, inme. İnme hemen, rezil etme bizi. Evet, oyunlu olduğunu tahmin ettim ben içeride. Uçuşundan. Bastı gitti arkadaşlar. Oradan birisi pırıltı veriyor bakın. Kuş uçuruyor. Ama benim uçurduğum kuşu çekemez kimse. Gördüğünüz gibi. Bir de kendi kuşum da değil. Avareden yakaladım. Mardin bakmıyorum biliyorsunuz. Takip edenler çok çok iyi bilir. Alıştırdım ama birkaç güne. Orada kelebek uçuruyorlar herhalde arkadaşlar. Bayağı çektiriyor. Şu an şov yapıyor orada pırıltı veren arkadaşa. Kuşum şov yaptı resmen. Gördüyse bir de çektirdiğin içi gitmiştir. İndiremiyor da. <laughs> Bakın orada bayağı kuşları pırıltı veriyor. 3 tane kuş ama tam böyle canavar gibi uçuyorlar yani. Pırıltı veriyorlar. Evet. Binaların arasından geliyor geliyor. Hadi oğlum.
Arkadaşlar tekrardan diyeyim, söyleyeyim. Mardin'den anlayan arkadaşlar yorum yapsın bakalım. Nasıl? Beğendiniz mi? Bence güzel. 10 üzerinden kaç veririm buna? 6. 6 falan veririm. Daha güzel kuşlarım vardı zamanında Mardinlerim. Ama hayvanlar inemiyordu. 2-3 gün çatıda yatıyordu. Yazık. Yem falan yemiyorlardı. Su içemiyorlardı. O yüzden sattım arkadaşlar ben. Böyle avareden falan gelirse işte sizler için çekmeye çalışıyorum. Geldi geldi geldi. Boş, çektirmedi bu sefer. Şimdi mi çektirecek? Kuşları kapattım. Bu da sadece aşağıdan dışarısını izliyordu arkadaşlar. Uçurmamıştım hiç. Sizle birlikte gördük ve indi. İndiğine göre videoyu da devam ettirmemizin bir anlamı yok. Bahçeye iner bu akşam üzeri. Kapatırız bunu. Zaten akşam üzeri diyorum. Şu anda akşam üzeri arkadaşlar. İner o kendisi. Yeri biliyor, kümesi biliyor. Çünkü kaç haftadır uçurmadım ama böyle çatıya falan, kümesin çatısına konup indiği oluyordu. Etrafı görüyordu kuş. Kaçmadı da. Yanında bir kuş uçurma gereksiniminde de bulunmadım. Görüyorsunuz. Kaç dakika uçtu? Fazla uçmadı. 7 dakika uçtu arkadaşlar. Ama üstüne gidilirse daha da güzel uçuş süresi de uzayacağını düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.